Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Evet, şimdi ne gireceğimize karar verelim. Hadi giriyorum yanımda dombili bir adam var. Adını boş verin. Hadi davet atılarak girelim bir şeye. Çok kötü ya. Ne buna çok kötü. Oyuncuları hemen gizliyoruz, sonra şöyle dombili oluyoruz. Böyle atlayarak dombili oluyoruz. Hadi bakalım, hala 4 adet baltamız var. Böyle ilerliyoruz. Evet, lavlara geldik. Hop hop 1, hop 2, hop 3. Hemen böyle ilerliyoruz. Kafam çarpmadı, Allah'a şükürler olsun, ilerliyoruz. Böyle bir zıpladım, kaktüse oturdum. Allah belamı verecek. Ananıza pardon, özür diliyorum. Şöyle hemen gidiyoruz. Evet, piu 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 piu. Evet, hemen böyle ilerliyorum. Ben şahsen sen dombili olmayı istemiyorum. Evet, bugün DOBİKLER kanalına abone olmamanız için hiçbir şey gerek yok. YouTube kanalımız dünyanın en iyi YouTube kanalı olup izleyicileri için çok güzel video çeken bir kanaldır. Evet, şöyle hemen buzların üstünde ananı avradını özür diliyorum. Buradan şöyle ilerliyoruz. Şöyle yaprakların üzerinde ilerliyoruz. Evet, 3 kişi kalmışız. Yarısı ölmüş. Aa, tamam, neyse, yaşıyoruz hala. Ananızı, avradınızı, bacınızı, halanızı. Şöyle Nehir oyunu kazanması, o nasıl bir isim bence oyunu kazanmamalıydı. Oyunu kazanmamalı olan benim çünkü ben bir YouTuber'ım, bana YouTuber gibi öğrenmeyin oyunu. Hadi girelim. Bir başka bir şey girmeliyiz bence. Bir saniye, ben hemen gireceğim. O 360 attım, nasıl, beğendiniz mi? Bence ana sen ne gir ne bu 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 ne Aa tamam. Bunun ne oldu hakkında fikir sahibi oldum. Evet, sanırım okula bir şeyler yapıyoruz. Evet, şimdi mikrofonu yanımdaki şu dombiliye veriyorum. Hadi konuş. Bence de. 6 oyuncu gerekiyor. 4 kişiyiz. Bence çıkmalıyız. 3 kişi kaldık ama. Dur Ömer adam, bence başka bir şey girebiliriz. Hemen girme bir şey, seni var ya keserim. Adam manyak çıktı harita kale. TH bunu bu TNT atmıyor muyuz? Böyle TNT atıyoruz. Tamam, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Ömer nasıl bir noobsa hemen aşağı düştü. Daha yürümeyi bile bilmiyor. Ananı ardına ben de merdiven çıkmayı bile bilmiyorum. Evet, şimdi hemen haritayı nasıl bitireceğiz onu göstereceğim. Buradan böyle gidiyoruz. Demirciden bir 5 lira alıyoruz. Sonra buradan geliyoruz. Buradan hayır, şimdi ben daha güzel bir yer biliyorum. Buraya gelmiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Bakın şurada bir şey var. Evet, Ömer gidiyor şurada. Dombili Ömer. Ömer aslında yanlış gidiyor. Haritayı bitirmenin daha kolay bir yolu var ama o bilmiyor çünkü o yolu. Boş verin, sonra aşağı atlıyoruz. Sonra sudan sonra haritanın sonuna çıkıyoruz. Evet, işte bu kadar kolay aslında. Neyse boş verin. Hadi bakalım oyuna başlayalım. Ya bakalım Ömer'i karşıya vermiş. Ömer karşımda değil, hayır, biz aynı takımdayız. Allah belanı, ölüyorum. Şerefsiz, ne TNT atıyorsun? Ayıp değil mi lan? Kafana TNT'yi sokarım. Evet, TNT'yi biraz teklememiz lazım. Hemen Ömer'i bulmaya gidiyorum. Ömer merhaba, Ömer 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 Ömer. Ona ne avradını Ömer. Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ta nasıl ev yapılır onu göreceğiz. Minecraft'ta yapmak öncelikle dombili olmamız lazım. Evet, şu anda karşı tarafı patlatıyoruz. Orada bir adam var. Piu. Piu. Aşağı iniyor. Onu ben şimdi yatırıp burada TNT manyağı yapacağım. Şu arkamdaki kimseyi var ya burada döverim. Doğrudur lan. Doğrudur. Kafanda TNT patlattığımının domalisi. Evet, şimdi Ömer aşağı düşüyoruz. Ömer aşağı düştü. Oradan bir daha çıkamıyorsun. Ömer suya düşersen ölüyorsun. Sakın suya düşme. Sakın suya düşme, tamam mı? Ananı avradını, ben de düştüm. Neyse tamam, şuradan çıkarım hemen.
Ben de videodayım. Evet, bilerek yanlış yazdım. Şöyle hemen atıyorum. Şurayı da atıyorum. Şöyle bir daha da atıyorum. Böyle bir tane daha yapıştırıyorum. Bir tane daha yapıştırıyorum. Artık yapacak bir şey yok. Bakalım yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Artık adamları bulmamız lazım. Video çok uzun sürdü. Bence bu video bitmeli. Bu kim? Bilmiyorum. Bakalım Ömer'i bulamıyorum. Ömer nerede acaba? Evet, Ömer suya girince demek yediğini daha yeni anlıyor. Çünkü o bir domali ve şöyle hemen atıyoruz. Şöyle bir tane atıyoruz. TNT jump yapayım. Ananı avradını. Evet, TNT jump yapılmıyor. Evet, TNT jump yapılmıyor. Bakıyoruz. Yine öyle. Aa, adam burada, adam buldum. Adam buldum. Adam buldum. Adam buldum. Sanırım bu hayır bulamamışım. O TNT'yi atan bana kimse onun ebesini. Gerizekalı. Gerizekalı. Öldürsene lan. Allah. Allah Allah. Evet, adam gördüm, adam şurada hemen kalenin arkasında bu bekliyor. Şöyle ben TNT'yi biraz biriktiriyorum. Yapalım bakalım. Yes lan. Oy oy oy. Ananı avradını seninki o TNT atan kimse. Evet, bence video çok uzun sürdü, o yüzden 360 TNT atacağım. Report küfür Luka King. Uygunsuz sohbet. Evet, bildirdik hemen nasıl ban yedi. Umarım ban yer şu adam, ben bir öldüreyim. Şu adamı hiç sevmedim. Lütfen düşüp ölür müsün? Evet, düştü, ölüyor. Bizim adamı öldürüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, sana ben biliyorum nerede olduğunu. Şimdi Somali oluyoruz. Evet, şu adam ben bir öldüreyim. Adamı öldürdüm. <laughs> Şimdi ben bizimkileri öldürmeye gidiyorum. Tamam. Evet, şu adamı öldüreceğim çünkü canım öyle istiyor. Maça gönlüm. Oha, adam TNT'yi dojluyor. Evet.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Minecraft oynamayı unutmayın. Allah size sabır versin. Hadi amin, gidiyorum ben.